Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'in Afrika ve Asya'yı karıştıracak gizli sevkiyatı deşifre oldu. Filistin işgalini günden güne büyüten İsrail, savunma sanayinde geliştirdiği teknolojileri ülkelerin istikrarsızlığı için kullanmakta eleştiriliyor. Afrika ve Asya ülkelerinde uluslararası ambargoları delen İsrail'in bütün kıtayı tehlikeye atacak askeri anlaşmalar imzaladığı ortaya çıktı. Afrika'da Eritre, Asya'da Myanmar'la gizli askeri anlaşmalar yaptığı belirlenen İsrail'in, bölge ülkelerinden istihbarat toplayacak skandal işbirliği anlaşmalarını hayata geçirdiği tespit edildi. Independent Türkçe'nin haberine göre Doğu Afrika ülkesi Eritre'de askeri üssü bulunan İsrail'in bu ülkeye silahlarını gönderiyor ve İsrail donanması Kızıldeniz'deki Eritre karasularında operasyonlar yürütüyor. İsrailli kaynaklara göre iki ülke arasındaki ilişkiler İsrail'in Eritre'de dinleme sahaları kurması noktasına kadar derinleşmiş durumda. Böylece Tel Aviv'e Afrika ülkeleri hakkında istihbarat bilgisi edinme hakkı tanıdı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.